Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sikibidi Tuvalet bölüm altmış dokuz part ikiye bakacağız ve tepki vereceğiz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bölümün kendisi bu kadardı. Ben teorime başlayayım. Arkadaşlar, bölüm yetmiş ee, en az on on bir gün sonra gelebilir. Veya bölüm yetmiş part bir gelebilir ya da part üç gelebilir. Bölüm altmış dokuz part üç gelebilir. Bölüm yetmişte değişik şeyler olacağını sanıyorum. Arkadaşlar, benim teorilerim ile videolarım bu kadardı. Çok teori yoktu. Özür dilerim. Hadi görüşürüz ve bay bay.